Eğitim setimizin bu bölümünde ise AutoCAD'de blok nasıl oluşturulur, nasıl kullanılır, ne işe yarar bunların cevaplarını bulacağız. Çeşitli uygulamalar yapacağız. Normal blok ve dinamik blok arasındaki farklılıkları ve bunlarla ilgili normal blok uygulaması, dinamik blok uygulamasını gerçekleştireceğiz. Blokları daha net olarak anlamanız açısından buradaki projeyi inceleyelim. Bu projede birçok eleman blok nesne. Mesela projede görmüş olduğunuz tefriş amaçlı konulan mobilyaların hemen hepsi blok. Koltuğa tıkladığınızda tefriş amaçlı olarak eklenen ve e, koltuk sıfır on altı isminde bir blok. Buna çift tıkladığımızda görürüz. Buradaki diğer koltuklara bakalım. Aynı şekilde. Veya kapılara bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane blok. Bu dinamik bir blok. Üzerinde noktalar, vertexler çıkıyor. Farklı noktalara çekiştirilerek büyülüp küçültülebilen, gerektiğinde aynalabilen, farklı şekilde kullanılabilen bir kapı çeşidi. Bu da normal bloktan ayıran en önemli özellik e, buradaki e, parametrelere sahip olması. Yani genişleyebilmesi, gerektiğinde döndürülebilmesi, gerektiğinde aynalanabilmesi, gerektiğinde farklı bir açıya kenetlenebilmesi gibi özelliklere sahip. Yine bunun dışında diğer bloklara örnek verelim. Oturma grubu adlı bir bloğumuz var. Burada tefriş ile ilgili vitrifiye elemanları var. Lavabolar. Bunlar hepsi birer blok. AutoCAD ortamında bloklara özellikle bir projede birden fazla kat planı veyahut da başka bir uygulama varsa, birden fazla aynı nesne sürekli tekrarlanacaksa bu nesnenin sürekli çizilmesi, tekrar tekrar çizilmesine gerek yoktur. Bunu direkt blok yaparak çok sayıda istediğimiz açı, ölçü ve skalada büyüterek veya da küçülterek kullanabiliriz. Bloklar bu yönüyle son derece kullanışlı. Ayrıca blok nesneler tek bir seçildiğinde tek parça olduğu için kullanımı, taşınması, herhangi bir noktaya konumlandırması son derece kolay olan nesne grupları. Blok nesneleri grup haline getirmiş nesne olarak da düşünebilirsiniz. Bloklarla ilgili örnekleri verdik. Yani vitrifiye elemanları olabilir, tefriş elemanları olabilir, kapılar olabilir, pencereler olabilir. Bunlar hepsi birer blok olabilir. Hatta buraya konulan buradaki kod numaraları bile birer blok olabilir. Bunları hepsini tanımlayarak çok hızlı bir şekilde projemizi tamamlayabiliriz bu yolla.
Bunları özet olarak anlattıktan sonra şimdi blokları kullanma menülerini ve komutlarından biraz bahsedelim. Eğer ana tab'daysanız, yani Home tab'ındaysanız buradaki bulunduğumuz blok adlı panel e, bu iş için. Ya da yan tarafta Insert paneline geçerek daha geniş bir şekilde burada blokla ilgili e, seçeneklere ulaşabiliyoruz. Insert kısmında blokları ekleme. En son eklenen bloklar burada çıkar. Onu belirteyim. E, bunun dışında AddTrip ile nitelikli bloklar eklenebilir. Blok oluşturma, bloğu kaydetme gibi niteli blok özelliklerini ekleme, blok yöneticisi, bunların hepsini buradan erişebiliriz. Bunun dışında Attach seçeneğiyle resim, D W F ve farklı dosya tiplerini AutoCAD dosyasının içerisinde dahil edebiliriz. Hatta daha ileri aşamaya giderek data kısmında çeşitli Excel dosyalarını ekleyerek e, herhangi bir veriyi AutoCAD ortamına aktaracaksak bunları bu yolla kullanabiliriz. Bunlar da bu blok e, parametrelerin olduğu kısmın içerisinde, yani Insert tabında mevcut. Bu yolla AutoCAD dosyalarına çeşitli e, formatlarda ve tiplerde dosyalar iliştirilebilirsiniz. Farklı formatlarda, farklı programlarda geliştirilen herhangi bir dosyayı AutoCAD ortamına bu yollarla import yoluyla veyahut da data linki ile veyahut da attach linki ile e, iliştirerek e, bu dosyaları e, AutoCAD programda kullanabiliriz. Şimdi de bu e, blokların nasıl oluşturulabileceği ile ilgili çeşitli uygulamalar yapalım. Drawing iki dosyasına geçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir oda planı var ve bu odada iki tane pencere var. Bu pencereleri oluşturalım ve e, bu pencerelerin çiziminden sonra bunları blok haline getirip dosya içerisinde kullanalım. Önce ölçümüzü alalım. Dist nasıl bir pencere olacak? yüz, yüz birim uzunluğunda. Şu anda U N Enter'la birimi de kontrol edelim. Bunu santimetre dönüştürüyorum. Ve ardından buradaki ölçüleri bir kontrol edelim. Biraz skala olarak büyük. Scale seçeneğiyle hepsini seçtikten sonra nokta bir oranında küçültelim. D'yi Enter. Şimdi gerçek ölçüsüne ulaştı. Diyelim yüz birim, yüz santim uzunluğunda bir penceremiz var. Bunun yüksekliği çok önemli değil. Önemli olan projede, planda bunun e, uzunluk miktarı. Böyle bir pencereyi çizelim. Önce bununla ilgili layer'ı, kapı layer'ını aktif ediyorum. Sonra dikdörtgen komutunu kullanarak ekranda boş bir yere altı virgül dört olacak şekilde bir tane dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgeni çizdik ancak bu Infer Construction özelliği aktif olduğu için, e, problem oldu. Bunu hemen silelim ve Infer Construction'ı kapatalım. Tekrar Rec Enter. altı virgül dört dedim. Şimdi çizgi çizeyim. Yatay uzunluğu yüz olan bir tane çizgi çizdim. Enter. M I Enter yaptım. Dikdörtgeni seçtim. Orta noktaya tıkladım. Ve öbür tarafa aynaladım. Şimdi de iki çizgi arasını birleştirelim. Ardından buradan oluşturduğum dikdörtgeni seçiyorum. Orta noktasına tıklayıp buradaki nesnenin ortasına bırakıyorum. Şimdi bir daha dikdörtgen komutunu çalıştırıyorum. Buradaki nesnenin orta noktası ve buradaki orta noktadan faydalanarak dört santim uzunluğunda bir dikdörtgen daha çiziyorum. Tekrar buradan dikdörtgen alayım. Copy selection. Bunlar sanki pencerenin açılan kısmı gibi düşünün. Kanatı. Şu da ise kasası olarak düşünün. Tekrar bunu seçiyorum. Copy selection. Şimdi de bazı kısımları trimleyeceğim. T R Enter dedim. Bir daha enterlıyorum. Şuradaki çizimleri siliyorum. Ardından L Enter. Çizginin orta noktasından birer çizgi çektim. Şu çektiğim çizgiler cam olsun. Bu çizgi de cam. Bu kısımlar ise ahşap veya da plastik pencereyi simgeleyen parçalar. L Enter diyorum ayrıca. Ve yirmi birim uzunluğunda bir çizgi çizeceğim. Orta noktayı referans alarak yüz birim yukarıdan, daha doğrusu on birim yukarıdan başlıyorum. Yönünü gösteriyorum. Uzunluğu yirmi birim olacak. Neden yirmi birim olduğunu şöyle açıklayayım size. Copy selection. Çizgiyi bu tarafa da kopyalıyorum. Çünkü duvarlarımızın dış duvarlarının kalınlığı yirmi birim oluyor. yirmi santim oluyor. Bu nedenle buradaki çizgileri yirmi santim yaptım. Şimdi artık blok olarak oluşturulacak, bloğa dönüştürülecek nesnem hazır. Bu nesnene pencere çizimi. Bloğa dönüştürmek için dediğim gibi buradaki ana tab'tan, e, blok panelini kullanabilir veyahut da insert'ten buradan direkt, direkt block definition panelini kullanabiliriz. Create block seçeneğini kullanıyorum. Buradan block definite penceresi açılıyor. Diğer bir seçenek ise B Enter. B Enter'la da bu, bu işin kısa yolu, direkt buna erişebiliyoruz.
Ekranda çıkan pencere ayarlarından Pick Point ise bloğun referans noktasını seçiyoruz. Bu bloğun referans noktası sol alt köşesi olsun. Buradaki ikona tıklayarak Select Object ile blok olarak kullanacağım çizimdeki nesnenin bir kısmını veyahut da hepsini seçebilirim. Ben burada hepsini seçiyorum. Ardından Enter yapıyorum. Ve alt tarafta Block Units adında bir seçeneğimiz daha var. Bunu santimetre olarak ayarlıyorum. Description açıklama kısmına pencere bloğu diyelim. İsim kısmına da isim yazıyorum. Buraya da pencere blok diyelim. Ardından OK dediğimde bloğumu kaydedecektir. Artık nesneyi seçtiğimde tek parça hale geldi. Dikkat edin, az önce parçalı olan nesne artık tek parça olarak kullanılıyor. Şimdi insert deyip tekrar tıklayalım. I enter kısa yolu. Buradan listeden tıkladığımızda pencere blok adında bir bloğun ekrana geldi ve yan tarafta ön izlemesinin olduğunu görüyorum. OK diyorum. Nesneyi tıkladığım köşe noktasından ve ölçüleri yine aynı, e, şekil olarak aynı. İstediğim herhangi bir noktaya kullanabilirim bu noktada. Getirip pencerenin üstüne uygun bir noktaya koyalım. Şuraya konumlandırdım. Bu şekilde pencere bloğunu oluşturup kullanabilirim.